İyi geceler.
Sana da.
Niye uyandın?
Uyumadım ki hiç. Babamı bekledim.
Geldi babam aşağıda.
Biliyorum, iyi geceler demeye çıkmadı.
Çalışma odasında.
Nereye? İnme şimdi.
Ya bir iyi geceler deyip çıkacağım.
Sen nereye? Nihal!
Baba! Baba bırak o silahı!
Baba?
Yanlış anladınız.
Baba! Ya bırak o silahı lütfen.
Tamam tamam. Hay Allah, kaldırdım tamam.
Ne yapıyordun ki onunla?
Bunu çıkarmak için kasayı açtım. Annenin gerdanlığı. Ablana düğün hediyesi olarak vereceğim. Çıkarayım temizleteyim dedim. O arada babamın hatırası silahı geldi elime. E bunu da temizlemenin zamanı gelmiş dedim.
Çok korktum.
Ben ölüyordum neredeyse.
Kendine bir şey yapacak sandım.
Neden öyle bir şey yapayım oğlum? Ben deli miyim? Laf. Ben o kadar aciz bir adam mıyım? Yaşadıkların ne kadar ağır olursa olsun insan hayattan vazgeçer mi? Hayat çok değerli. Siz hayatımdan da değerlisiniz. Yaşama sebebimsiniz benim. Nasıl düşünürsünüz böyle bir şeyi? Ben size bunu yaşatır mıyım?
Ne bileyim ben, korktum.
Canım, özür dilerim.
Annemin çoğu resminde boynunda bu gerdanlık var.
Bülent doğduğunda hediye etmiştim.
Çok güzel değil mi?
Şahane.
Bir şey itiraf edeyim mi? Evlenirken bunu Bihter'e vereceksin diye içim gitmişti. Bunu söylemem ayıp belki ama korkmuştum, yalan değil. Bir şey de söyleyemiyordum sana o zaman. Bihter'i de bu kadar iyi tanımıyordum. Kızıyordum içimden annemin gerdanlığı onun olacak diye.
Bence senin de olmamalı. Babamın o.
Kıskanç mısın sen?
Kıskanç sensin. Daha biraz önce itiraf ettin.
Kendine geldi, dili açıldı. Teşekkür ederim baba.
Canım. Hadi geç oldu, herkes yatağa.
Sen de yat, durma burada.
Yatacağım, merak etme.
Kapat kasayı da.
Bülent yeter ama.
Hadi yukarı.
Tamam bir dakika.
Delisiniz siz. Hadi çıkın, hadi.
Hadi.
İyi geceler taklım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sana da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.